Arkadaşlar, bakın, skinim de değişti böyle. Şimdi skin nasıl seçilir arkadaşlar NPC için? Böyle NPC çıkartın. <clears throat> NPC spamlayın. Oyun kasıyor ya. Arkadaşlar, şimdilik oyun kasıyor böyle. Ben bunu düzelteceğim sonra. Bunun gözleri ve Herobrine gibi oldu ya. Modelden değiştiriliyor bakın. Ace var buna. Bakın, bunu non yapın. Bak, düzeliyor böyle. Boyutu da böyle değişiyor. Mesela buraya 3 yazıyor. Küçülüyor boyu. Çocuk oldu. Yani bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.